Yeni asgari ücreti açıklamak için toplandık. Hazır mısınız?
Hazırız baba hayran.
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. Hazırız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, zam geldi. Ben de zam yapayım.
Ben de senin kirayı 11 binden 14 bine yükselttim.
Bana 3000 TL kaldı. Hay Allah senden razı olsun.
Bir kişi ne kadar usta?
10 bin liraydı, 17 lira oldu.
Evet, geçen yılki zamdan sonra olanlar bunlar.
Her sene böyle oluyor. Biz asgari ücreti yükseltiyoruz. Bizle beraber herkes fiyatları yükseltiyor. Bunun önüne geçmeliyiz. Ama nasıl?
Asgari ücrete zam yapmasak nasıl olur?
Evet, asgari ücret indirimini açıklamak için toplandık. Hazır mısınız?
Ben yine hazırım baba hayran.
Hazırım.
Hazırız. Hazırız. Hazırız.
Evet, asgari ücreti 5000 TL'ye indirdik.
La asgari ücrete indirim yaptılar. Ama biz alışmışız yükseltmeye, yine yükseltelim.
Senin kirayı 14 binden 20 bine yükselttim.
Lan ben 5000 alıyorum. 20 bini nasıl ödeyeceğim?
Ücret kaç lira kaptan?
17 idi, 25 oldu.
Asgari ücreti düşürsek de bunlar yine fiyatları yükseltir.
Asgari ücreti yükseltiyoruz, fiyatları yükseltiyorlar. Düşürüyoruz, yine yükseltiyorlar. Maaş vermesek nasıl olur?
Evet, asgari ücretlilere bu yıl hiç maaş vermeme kararı aldık.
Yazık la, asgari ücretlere maaş vermiyorlarmış. La ben yine zammı yaparım.
Senin kirayı 20 binden 25 bine çıkardım.
Lan bana maaş vermiyorlar. Sen hala kirayı yükseltiyorsun.
Ustam bir kişi ne kadar?
25'te 40 oldu.
Hiç para vermesek de yükseltiyorlar fiyatları.
Peki.